Yani burada oturmamızın bir sebebi var değil mi? Bir araya gelmemizin. Niye? Neden? Kitap okuma alışkanlığını edinmemiz için ilk önce, sonra hızlı okuma tekniklerini de öğreneceğiz inşallah. İçimizden okuyacağız, dakika tutacağız, sesli okuyacağız. Bu neyi kazandıracak sizlere? Hem ilk başta kendinize güveni kazandıracak. Yani
Ama ilkokul çocuklar var sesli.
ha, başla.
Ya bir senemiz kalmış, ne olacak?
Hadi bakalım, oraya bakmıyoruz.
Herkes de bu da içinde okuyacak.
Hadi, tamam, o da okuyacak.
Bu kız annesinin ona aldığı kırmızı başlığı ona pelerini çok seviyormuş. Onu giyiyormuş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kızı yanında çağırmış.
Yanına. Yanına çağırmış. Evet, Ronika'ya bir alkış. Evet. Büyükler.
Sen okumayı bilmiyorsun.
<laughs> O da okur. Zeynep oku. Zeynep şimdi okuyacak bak, hayalen okuyacak.
Salla bir şeyler.
Zeynep okuma yazma bilmiyor ya.
Oku bakalım, hadi oku.
Hadi o şeyi anlayacak şimdi, anlatacak.
İçinden değil.
Tamam. Bunu oku, bunu oku. Sesli oku.
Ah.
Sesli oku.
Tamam. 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 Zeynep'i de alkışlayalım.
Yok bana.
Zeynep içinden okudu. Evet, şimdi sıra Muhammed'de. Hadi.
Emre'yi tanıyor musunuz? Onu gördünüz mü diye sordu.
Bak. Bak.
Çocuklar da hasta olduğunu söylemiş dedi.
Tamam Muhammed, teşekkür ettik. Çok güzel okuyorsun.
Ama bana yok.
Hadi. Hadi Elvan.
Hak etmek için bunu yapmaları gerek. Kovalanma devam ederken
Aferin.
Hiçbir şey anlamadım.
Eyvallah. Keserim orayı. Muhammed lütfen.
yani hepsi güzel.
Ne?
Ne?
Ne? Ne?
Kırmızı
Tamam.
kızım.
Aferin. Şimdi çok güzel ama sen bunu ilerleteceksin. Bu da neyle olur? Okumakla olacak. Çok okuyacaksın. Tamam mı? Bana söz verebiliyor musun? Akşam 2 sayfa okuyacak mısın? Okur benim oğlum. Okur. Bak nasıl hızlandıracaksın.
Ben okurum. Ben okurum, ben okurum.
O içinden okuyor.
O niye böyle gitti?
Çenesi tartışkan.
Böyle yerim seni.
Böyle olmuyor ki.
Olmuyor, olmuyor.
Ben bunları gittim.
Tamam. Bak şimdi Zeynep Ayşegül ablam nasıl?
Bugün duyacağınız bombalara hazır mısınız?
Muhammed.
Gönderme tuşuna bastığımda derin bir nefes alıp arkama yaslandım. Yaptığım paylaşımın altındaki yorum kısmının dolup taşmasına aldırış etmeden bilgisayarın güç düğmesine bastım.
Bak.
2 milyon takipçi sayısına ulaştım.
Ronika.
Maşallah. Tamam, Ayşegül'ü de alkışlıyorum. Hadi İkra. Sen de küçük bir yer oku.
Söylüyor.
Bir yer.
Ya.
Burada işimizi yapıyoruz. Daha fazla zorlaştırmak yerine bir kere de emirlere uysanız nasıl olur?
Doğru mu?
Tamam ya, gidin çıkın, o kapıdan da kayın, düşün.
Bakın. Nereye işte bir şey yok.
Umarım umurumda değil ne yapacak
Şuna çıkartayım mı?
Neyi?
ne.
Çıkarma. Aferin.